Düşünce amaçla ilişkilendirilmedikçe akıllı bir beceri değildir. Çoğunluk düşüncenin sesinin yaşam okyanusunda sürüklenmesine izin verir. Amaçsızlık kötü bir alışkanlıktır. Ve felaketle yıkımın açığından geçmek isteyenler için bu sürüklenme devam etmemelidir. Yaşamlarında temel bir amacı olmayanlar, küçük sıkıntılar, korkular, sorunlar ve kendine acımalar için kolay bir avdırlar. Ve bunların tümü farklı bir yoldan da olsa kasıtlı olarak planlanmış kötülükler kadar kesin şekilde başarısızlığa, mutsuzluğa ve kayba yol açan güçsüzlüğün göstergeleridir. Çünkü güçle gelişen bir evrende güçsüzlük ayakta kalamaz. Bir insan yüreğinde meşru bir amaç tasarlamalı ve onu gerçekleştirmek üzere yola çıkmalıdır. Bu amacı düşüncelerinin merkez noktası haline getirmelidir. O zamanki özelliğine bağlı olarak bu ruhsal bir ideal ya da dünyevi bir amaç biçimi olabilir. Hangisi olursa olsun düşünce gücü sebatla ortaya koyulan hedefin üzerine odaklanmalıdır. İnsan bu amacı başlıca görevi haline getirmeli ve kendisini onun elde edilmesine adamalı, düşüncelerinin geçici isteklere, özlemlere ve hayallere kaymasına izin vermemelidir. Bu, kendi kendine hakim olmanın ve düşünce yoğunlaştırmanın büyük yoludur. Amacını gerçekleştirmek konusunda defalarca başarısız olsa bile, ki güçsüzlük alt edilene kadar böyle olması gerek, kazandığı karakter sağlamlığı onun gerçek başarısının ölçüsü olacak ve bu gelecekteki gücü ve zaferi için yeni bir başlangıç noktası olacaktır. Büyük bir amacı kavramaya hazır olmayanlar, düşüncelerini ne kadar önemsiz görünse bile görevlerinin hatasız yerine getirilmesi üzerinde yoğunlaştırmalıdırlar. Ancak bu şekilde düşünceler toparlanıp odaklanabilir ve kararlılıkla enerji geliştirilebilir. Bu gerçekleştirildikten sonra başarılamayacak hiçbir şey yoktur.